Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar bomba gibi bir video var arkadaşlar. Nükleer bomba, hem de nükleer. Arkadaşlar bugün 48 saat kupa kasıyorum videosu arkadaşlar. 48 saat kupa kasacağım arkadaşlar. Yani okullar başlayana kadar diyorum size. Bu video daha erken gelecek ama okullar başlayana kadar kasacağım arkadaşlar. 2 gün boyunca 48 saat. Şu an 46.898 kupayız arkadaşlar. Biz ama bakalım kaç kupa olacağız arkadaşlar. Bence 2000 kupa kasarız arkadaşlar. Çünkü full oynayacağım. 7-24 oynayacağım arkadaşlar. Bu hesaba kasacağım. Bu hesaba 50.000 kupa yapmak istiyorum çünkü arkadaşlar. Şimdi ilk önce düşük kupa karakterlerimizden birisini seçerek başlayalım arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayınız. Dün 2 abone gelmiş. Bir abone olursanız arkadaşlar 90 abone olacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepiniz abone olmaya ve like atmaya abanın arkadaşlar. Ailemiz büyüsün. Şimdi bakalım şimdi arkadaşlar hangi karakteri seçebilirim? Çok düşük karakter seçmeyeyim, çok düşük de seçeyim. Arkadaşlar bence ilk harita bir iyi oynayabileceğim bir karakter. Bir Draco'yu seçeyim arkadaşlar. Draco ile başlayalım. Draco'nun bu kostümü vardı zaten ben de arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman da videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada 8. sınıfa geçen kaç kişi var arkadaşlar? Mesela ben 8. sınıf LGS'ye geçtim arkadaşlar. Onlar yorumları bir yazsınlar bakalım kaç kişi 8. sınıfa geçmiş beni izle arkadaşlar, merak ettim. Şimdi karşı takıma yeni bir savaş topu girdim arkadaşlar. Hep tek hesaplaşma, tek hesaplaşma, tek hesaplaşma, bıktık arkadaşlar ya. Aa, cidden bıktım ama ya. Yani bunda tek hesaplaşma oynamak yasak olsun mu arkadaşlar? Yok ya. Bazı karakterlerde sadece tek hesaplaşma da iyi ya. Hemen açalım şu ultiyi. Hank öldü. Aa, bu arada Hank'i de oynayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Hank'in bende yeni gelen kostümü çıktı arkadaşlar. Öteki hesabımı bu hesabımı atılamıyorum ama onu göstereceğim size yani, haberiniz olsun. Şimdi hemen şöyle adamları öldürelim. Öldür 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 öldür. Tamam. Kazandık mis. Şuraya attım bakayım. Aha. Ve attık golümüzü arkadaşlar. Birinci maçımızı kazandık. Mükemmel oynuyoruz arkadaşlar. Mükemmel. Hadi o zaman bir maç daha girelim arkadaşlar. Çünkü maç çok sık sürdü. Şimdi Hank bu kostümse bu hesaptaysa hemen size göstereyim arkadaşlar. Hank'im nerede arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakayım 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 bakayım. Hank'im çok yüksek kupa değildir. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü neredeyse çok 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 az oynuyorum. Arkadaşlar Hank nerede? Ben mi körüm? Ben körüm. Ben cidden körüm. Buradaymış. Bakayım arkadaşlar bu hesapta mıymış? Ay, bu hesapta değilmiş. Bir şey olmaz arkadaşlar, hadi o zaman. Bir kez de Hank'le oynarım ama bu harita değil arkadaşlar. Bu harita olsun. Bu harita, evet. Ha, bu kostüm olsun, pardon. Bu kostüm bence o kostüm daha güzel. Hadi o zaman ikinci maçımıza geçelim.
Arkadaşlar unutmayın, başlangıçta 46.889 86 idik arkadaşlar. Bakalım kaç kupa kasacağız. Video sonunda zaten arkadaşlar ben toplayıp söyleyeceğim size hepinize, merak etmeyin. Şimdi bizim takımı yener arkadaşlar. 48 saat biraz fazla, normalde insanlar 24 saat falan yapıyor. Ben 48 saat yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Çünkü sağlam kupa kasmak istiyorum ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yenilsek sıkıntı yok arkadaşlar. Daha belki 48 saatimiz var yani. Hiç sıkıntı yok. Cidden hiç sıkıntı yok. Ben çünkü bayağı kasacağım arkadaşlar. Video arkasında ve videoda arkadaşlarımı falan çağırıp çağırmadan bayağı kasacağım yani. Tamam Zox'un orada kal. Bunu öldürürüz arkadaşlar bence. Oradan şöyle bir tane ikisini birden. Kaç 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 kaç. Aa arkadaşlar. Sıkıntı yok ya. Ne olacak arkadaşlar kaybetseniz sanki. Zaten video sonunda göreceksiniz ne olacağını. Bu arada arkadaşlar ben 500 kupada da bir gönderebilirim, 300 kupada da. Ne kadar kupa kasma süreme kadar, tamam mı arkadaşlar? Hadi o zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 48 saat kupa videosuna arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben tam tamına şu zamana kadar 600 kupa gibi bir şey kupa kastım. Ama bu maçı kazanınca arkadaşlar 600 kupa kasmış olacağım arkadaşlar. Ve daha bir gün bile olmadı, biliyor musunuz? Daha yarım gün oldu. Ve ben bu yarım günün en fazla 3-4 saat oynadım arkadaşlar. Vallahi billahi yani en fazla 8 saat. O da en fazla yani. Şimdi hemen şu yükleri alalım arkadaşlar. Bu arada bunun şeyi bayağı genişmiş ha. Vallahi arkadaşlar. Şöyle bir şey. Vur vur öl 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 öl. Bu maçı illa ki kazanacağız arkadaşlar. Karakter zaten bir kupa, Allah rızası için. Bir seviye olsa bile bir kupa değil mi karakter? O zaman koşmak istedim. Hayır arkadaşlar, ben nasıl bir ya <laughs> arkadaşlar düzgün bir karakterle oynayacağım. Şu an kendimden utanıyorum ya. Ya cidden böyle bir şey olmaz. Hadi kit mi oynayayım? Yok arkadaşlar. Kit oynamayayım. Ne oynayayım? Bence. Poco oynayayım arkadaşlar. Poco'nun yeni kostümünü aldım ben. Size söyledim ben hatta. Evet söyledim arkadaşlar. Poco nerede? Burada. Arkadaşlar çok iyi ya. Vallahi billahi mükemmel kostüm ya. Hiper şans. Üf. Hadi o zaman maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 48 saat kupa kasıyorum videosuna devam ediyorum. Ve arkadaşlar 48.000 kupa olmama son 17 kupa kaldı. Onu da Lily ile tamamlayacağım arkadaşlar. Lily'nin bende melek kostümü var. Zaten önceki videomu izleyenler bilir. Bende bütün melek kostümleri var ama karakterleri yok işte, sıkıntı yok. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Haritamız bu arada. Hadi şimdi Lily.
Cidden çok güzel karakter arkadaşlar. Yani ben çok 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 sevdim. Çok ciddiyim, çok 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 sevdim arkadaşlar. O yüzden Lily bence oynanır, oynanır. Yani Lily'yi kasarsın yani. Hemen şu yükümüzü alalım arkadaşlar. Mis aldık. Hemen şu yükü de alalım. Şöyle kaçalım. Durun. Heh. Bak bu çok iyi işte. Bu özelliği çok iyi arkadaşlar. Canım diyelim bilme. Basıyorsun tak kaçıyorsun hemen. Bu özelliği de ben çok seviyorum. Ama adamların nerede olduğunu bilmiyorsun. Birden bul çıkarsa ölebilirsin. Ama aksesuarın varsa yine kaçarsın yani. Hız reflekslerin iyiyse. O B'ye bak be. Bir sıkıntı arkadaşlar da. Yok aslında sıkıntı değil. Hemen tak bay bay. Çok iyi. Tamam arkadaşlar, bu maçı kazanacağız. Şimdi önceki sonraki maçı da kazanırsak arkadaşlar çok iyi bir şekilde tamamlayacağız. Durun bak iyi izleyin. Gittim. O şu an burada. Bakın. Dedim ben size. Gel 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 Nita Nita. Ulti bomboşuna attım ya. Bu arada mermileri çok hızlı atıyor ya arkadaşlar. O çok iyi işte. O cidden mükemmel bir özellik arkadaşlar. 15 kupa ve son bir maç 2 kupa arkadaşlar. 2 hadi. Ve öteki maçımıza geçelim. Evet. Bu maçı da kazanacağım arkadaşlar. Yani ilk 4'e girsem, ilk 5'e girsem bir arkadaşlar 48.000 kupa oluyorum. Bence arkadaşlar 1200 kupa çok iyi. Yani neden bu kadar az yani normalde arkadaşlar 2000 kasardım ama okullar başladığı için daha şey yani. Mesela bir dahaki yaz ayında arkadaşlar veya okulların bittiği zaman yani okul ara tatil oluyor ya arkadaşlar. 3 ay ara tatil değil, bir hafta 2 hafta, onlar da mesela yaparsam 2000 kupa kasarım. Ama şimdilik arkadaşlar bu kadar yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi oy acaba hangisi? Hadi ben şunu destekliyorum. Ya her zaman güçsüzün yanına destekleyeceksin arkadaşlar. Ben bunu destekliyorum. Yaparsın, yaparsın, yaparsın. Ama arkadaşlar bana saldırdığı için artık onu desteklemiyorum. Bakın. Bakın gördünüz mü? Bu özellik çok iyi işte. Hayır. Ama o yanıma geldi arkadaşlar, o kötü oldu işte, o kötü oldu. Sıkıntı var mı? Yok. Bize koyar mı? Koymaz. Tak vurdum. Vuramadım. Sen git ya kral. Ultim dolsa var ya, uf tam doldu. Şimdi ben bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Oy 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 oy. Bakın iyi izleyin, iyi izleyin nasıl oynuyor abiniz, iyi izleyin. Tak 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 tak. Kaçtı. Kaçması ölmüştü ama. Kaçması ölmüştü. Bence iyi ki de kaçtı yani. Buraya gelemez arkadaşlar korkusundan zaten. Mükemmel. AK iyi ki oradan kaçmışım arkadaşlar. İyi ki. O Kaze'ye bak ya. Kaze öldürdü. Belliydi ama belliydi. Bakın iyi izleyin. Tak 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 ve burada hepsi tak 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 tak. Öldü. Mükemmel.
Şöyle bir ulti attım. Oy, çok iyi denk getirdim. Çok iyi denk getirdim arkadaşlar ama öldüm. Çok iyi denk getirdim ama öldüm ama hiç sıkıntı yok ve 48.000 kupa oldu. Mükemmel. Hemen arkadaşlar Suzan'a kadar yaptığım her şeyi alalım. Hadi şuradan bir efsanevi. Hadi. Hadi Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir. Hadi. Ya. Tamam iyi, 2000 para. Yani 2000 para gibi oldu. 1000 para buradan. 25 kredi, 50 güç puanı, 1000 para çok iyi. Ve bunu da alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Gördüğünüz gibi 48 saat kupa kastım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bu maçı kazanırsak arkadaşlar tam tamına 600 kupa kasmak oluyoruz arkadaşlar. 600. Bu arada bu Poco kostümün iki tane görseli var ya arkadaşlar. İki tane farklı kostümü. Mükemmel ya. İkisi de bende var bu arada arkadaşlar. Ciddiyim, ikisi de bende var. Kum olan değil, bunun başka rengi ama kum olan bence daha güzel arkadaşlar. Uf arkadaşlar şunlara bakar mısınız ya? Sanat eseri, sanat sanat. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir nedir? Bu kadar mükemmel görmedim. Bir de ultisine bakalım arkadaşlar. Bu arada cidden en fazla bir kere oynadım. O yüzden tam bilmiyorum arkadaşlar ultisini falan. Şimdi Miko gel bakayım abine. Miko, Miko, Miko. Nasılsın Miko? Oha, hayır tamam. Gelsene gelsene Miko. Arkadaşlar Miko korkak çıktı. Ezik büzük bir şeymiş ya. Miko gel buraya. Öleceksin çünkü. Poco'yu ilk defa bu kadar sevdiğimi düşündüm. Burada arkadaşlar bu karakteri bu şey geldiği için bu arada kasabildim. Çok ciddiyim arkadaşlar. Ben çünkü karakterle kupa kolu diye kısadım ama sıkıntı yok arkadaşlar. Bakalım olduk mu? Olduk. Olduk ve mükemmel. Tam 600 kupa kastık arkadaşlar. Sadece yarım günde tam 600 kupa arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar o zaman 48.000 kupada görüşmek üzere.